Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Merging Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce eee, e, neydi? Ha, uzun zamandır video atmamamın sebebini söyleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi sebebi şu. Ben bu bu ay bayağı bir sınavlarım vardı. Yeni seriye katıldım. O yüzden yoğundum. O yüzden video çekemedim. Ondan sonra insan video çekmemeye başlayınca zaten bir daha da başlayası gelmiyor. O yüzden uzun zamandır video atmadım. Bugün de başlıyoruz. Bundan sonra düzenli bir şekilde videoya gelmeye devam edecek inşallah bir sorun çıkmazsa. Şimdi gel oyunumuza geçelim. Bu oyunda Merging Simulator. Mesela burada üç binlik bir kutu var. Bunu üç binlik'e birleştirebiliyorum. Burada dört bin dokuz yüz var. Mesela üç binle üç bini birleştiğinde dört bin dokuz yüz oldu. dört bin dokuz yüzü birleştirince yedi bin oldu. Böyle böyle bir oyun. Simülasyon. Oyun neden en baştan başlamadığımı sorarsanız oyun en başlarında aynı su adam gibi çok sıkıcı oluyordu. Yavaş yavaş. Ama ileriki bölümlerinde daha eğlenceli oluyor. Ondan sonra böyle bir oyun. Oyunda maalesef Rebirth kısmı var. Ben bir tane çekmiştim. Rebirth çekince gem veriyor. Hızını, tekrar gelen gemlere veya parayı arttırabiliyorsunuz. Buradan upgrade'ler yapıyorsunuz. Mesela şimdi ben bunu yirmi milyon upgrade yaparsam üç binlik doğuyor ya, o dört bin dokuz yüzlük doğmaya başlayacak. Bu çok iyi bir şey. Bu da max block. Mesela benim şu an haritamda sadece on iki tane blok olabiliyor. Ama ben bunu upgrade yaparsam on üç olacak ya da on altı. Pardon, şu an on altı, upgrade yapınca on yedi olacak. Bu da spam rate. Bu, bu o, Rebirth oyun en baştan başlayınca beş saniyede bir doğuyor. Ama ben bunu on bir level yaptığım için son üç saniyede doğuyor bloklar. Bunlar da minyonlar. Mesela birini aldım. Bu minyon şöyle bir şey. Geliyor. Çok yavaş yürüme yürüyor ama gidiyor. Gidiyor. Malzeme ya, ya. Ne yapıyorsun ya sen? Hadi. Hadi yaparsın. Ay ben yardım edeyim. Böyle böyle kendisi yapabiliyor. Arkadaşlar bu arada bundan sonraki bu hafta bayağı bir video indirmeye çalışacağım. Hatta bugün iki yüz tane video indireceğim. Ondan sonra Car Crusher videolarına devam etmemi istiyorsanız yorumlara belirtin. Az izleniyor. O yüzden çekesim de yok. Ama siz ne derseniz yorumlarda onu yapacağım.
Aa, bunlar level atladı. Mesela arkadaşlar bu level atladı ya. Şu an buna tıklayınca on iki bin on iki bin para geliyor. Bu arada öyle bir şey işte. Ondan sonra Minecraft'ta ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Minecraft videoyu seviyor ama onları çekmesi çok zor. O yüzden bu şöyle plan vardı. Bir gün Roblox videosu, bir gün de Minecraft videosu. Yarın Minecraft videosu gelecek üç tane. Bugün de üç tane Roblox videosu gelecek. Ondan sonra böyle böyle. Şu anlık ben planımı koydum. Robux dağıtımlarına da başlayacağız yakında. İlk yavaştan. Grup falan açacağım yakında. Hepsi yakında. Şimdi daha YouTube kanalım yeni yeni olduğu için çalışıyoruz. Şimdi oyuna dönelim. Mesela oyunda ne yapabiliriz? Şimdi bu blokları yapmadan önce bir adamların mekanına bakalım. Bir de oyunda adamlara yardım edebiliyoruz. Merhaba. Mesela bu adama yardım ediyorum da. Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Bir işim var şu an. Avatar kısmından. Mesela arkadaşlar bir de yeni yüzler geldi Roblox'a. Size ondan bahsedeyim. Yani böyle bir şey var mı? Neyse böyle şeyler var da arkadaşlar yeni bir yüz geldi. Şu an bulamıyorum. Aksesuar yerde kafa. Aksesuar bak. Recent aksesuar body parts animation karakter karakter. Pusırsıt yapayım buradan. Ne ne be? Bütün hepsine bakarım. Şimdi buraya bir resim size göstermeye çalışacağım. Yeni bir aynen bu. Arkadaşlar böyle bir yüz geldi. Bu yüz. Oyunumuza girelim. Resetimizi çekelim. Size yüzden bahsedeyim. Arkadaşlar yüz <laughs> böyle duruyor ama buna dikkatli bakarsanız arada göz kırpıyor. Ondan sonra şöyle yetenekleri vardı diye biliyorum. Emotesi. Evet, olmadı. <laughs> Bir de bazı emoteslerde böyle değişik şeyler yapıyor. Mesela daha bakın yüzü gülümsedi. Yüzü değişiyor. Çok güzel yapmışsın. Beni tuttu. Sen kime cinayet ediyorsun? Ben senin patronunum bak. Hey. Bak beni sinirlendi ya ya ya.
Hı, neyse. Oyun çok eğlenceli gibi. Ama oyunda mesela lider boyda bakıyorum. Ya şuna bir upgrade yapayım. Buna da bir upgrade yapayım. Am, nam, nim, nim, nim. Bunları da upgrade yap, upgrade yap, upgrade yap, upgrade yap. Bunlar bize para kasarken ben size birkaç şeyden daha bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi size bir sorum var. Benim böyle <laughs> değişik sok kostümleri var. Mesela aha aha da. Outfit yedi, bunun ismini koyamadım. Bu ha ha ha. Outfit best. Bunlar Uhur, Uhur Bey. Bu da tek Uhur. Outfit best'e bir bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Okuyamadı. Evet. Neyse indiremedim. İşte öyle şeyler var. Yoksa bunlardan mı yapayım? Yoksa en baştan yeni bir skin mi yapayım? Bunu size soruyorum. Yorumlarda lütfen cevabınızı verin. Ee, bu arada Roblox Premium aldım. Bu gerekliydi çünkü. Arkadaşlar çoğu oyunda mesela Ninja Dragons oynuyorsun. Eğer Premium'un varsa ne oluyor? Kutulardan iki kat eşyalar çıkıyor. Çok önemli şeyler var. Her yaklaşık her elmas oldu bu arada. seksen iki bin. Bir tıklamaya yirmi, yirmi bin geliyor. İyi. Ondan sonra arkadaşlar şöyle videoyu merak ediyorum. Size soruyorum buradan. Minecraft videoyunda mod tanıtımı mı çekeyim yoksa map tanıtımı? Ama map tanıtımı değil de tek parkur değil. Ben oraya redstone map'leri falan da çekerim. Mesela kendim bir map yaparım. Tamam, ya da internetten buluyorum. Mesela Redstone Videos diye bir ben map bulmuştum. Çok beğendim. Asan yani bir tane köy var ama full redstone'dan. Redstone devreye var her yerde. O, mesela asansörler var. Nether portalından geçince Nether yumrusu farmı var. Çok değişik fikirler var ve çok güzel. Yani asansör falan var. Yani ben o harita o kadar büyük ki adam nasıl yapmış bilmiyorum. Ya da onun yerine bir tane şey gibi video çekebilirim. Ee, neydi?
Parkur map'i deyince çok güzel modlarım var. Onlardan çekebileyim. Ya da bir tane modlu hayatta kalmaya başlayabiliriz sizle beraber. İstiyorsanız. Bu arada Rifting Simulator'ın da yeni videosu gelecek. En son on stage oymuştum. Onun da bugün videosu gelir büyük ihtimal. on stage'im şu an. Zeus'un şeyi ama ayağı yok. <laughs> Onu ayamadım. Şu an benim o işte gül hayatım böyle. Bu video birazcık kısa olacak. O yüzden bitirmeyi düşünüyorum şimdi. Bir upgrade yapayım. Arkadaşlar bu oyunu çok seveceğinizi düşünmüyorum. Ama eğer severseniz yoruma yazmayı unutmayın. Ve yoruma yazınca ben de tabii ki de görüp hemen oyuna girip videosunu anında sizlere çekip size göz sunabilirim. Ay ben oyunu bayağı oynuyorum. Mesela Sinan. Sinan'la da bu oyunu oynayacağız. Eğer beğenirsiniz. Sinan'la da videoya yakında gelecek. Her şey yakında. Şu an bakın elmastan sonra ne? Aa bir de item var. Unuttum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunun, bunun gibi videonun gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.